Sevgili dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün enerjik, tam gaz, güzel bir şekilde videomuza giriş yapmış bulunmaktayız. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Benim ninjamızı kasma sürecimizden sonra birazcık çok fazla, hatta birazcık demek az olur, çok fazla uykusuz kaldığım için birazcık videolarımızda aksaklık oldu ancak bundan sonra tam gaz devam ediyoruz. Ninja, Ninja'mızın artık doksan beşinci seviyeye ulaştığına göre bu kadar stres yapmaya gerek yok. Aslında stres de yapmıyorum da yani normalde böyle şeyleri çok fazla takan birisi değilim. Yani bilgisayarda bir şey oluyorsa eğer onun olacağından eminsem çok kafaya takmıyorum ama ya Metin iki birazcık klientlerin kapanması, oyundan atması gibi sorunlar olduğu için bu sefer otomatikman acaba attı mı, acaba kasıyor mu, işte lider artısını yenile vesaire derken birazcık uykusuz kaldığımız bir hafta geçirdik. Uykumuzu toparladık, videolarımıza tam gaz devam etmek üzereyiz. Evet dostlar, şöyle yüz altı adet korumuz var. Bunları açacağız. Şöyle iki tane normal var bugünlük görevlerden gelen. Şöyle korlarımızı açarak başlayalım. yüz altı tane <laughs> yanlış hesaplamadım umarım. Açayım en son artık. Hatta birlikte açalım da ne çıkmış ne çıkmamış görelim. En son antikaya atarken tekrardan gelirim ben. Şöyle bakalım yere düşecek simyamız var mı merakla bekliyorum. Derken yakutlar yere düşüyor. Ne diyorsun sen be? Üf. Bir de geçse ne güzel olacak değil mi? Bir de geçse. <laughs> Evet bakalım. Onyx'ten çıkmadı. Grana'dan bir tane, iki tane deneme hakkımız. Grana'da geçmedi. Safir'de geçmedi. Yeşim geçmedi. Isıracağım şimdi ya. Aa, zengin olabilirdik biliyor musunuz dostlar? Zengin olabilirdik. Bizi zengin edebilirdi. Şuradan iki yakut verseydi on won ya. on won. Az buz bir para değil on won ya. Of. Üzüldüm şu an. Tüm moralim bozuldu ya. yüz yirmi yüz yirmi bir <laughs> adet korumuz var bu hesabımızda. Şöyle günlük görevler, bir taşı geliştir diyor. Ee, okey. Eritmelik taşımız yok, bu yüzden yapamayacağız. Şimdi yüz yirmi bir adet korumuzu açalım ve başlayalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Ya bak, dedim ki bir tane yaksın da dedim. Şurada bir tane dedim elmas kaldı dedim. Hepsini geçirdi ya. Bu kadar <laughs> olmaz. Yakut'un da hepsini geçirdi neredeyse. Yani Yakut fullken geçirmiyor. Şu bir iki satır varken takır takır Yakut geçirdi ya. Şaka gibi. Buradan da kesin bir tane antika elde ederim ben.
Elde edemedik. Bakalım. Antika'ya tık. İlki geçmedi. Tık. İkincisi geçti. Sen geç. Hop. Dem me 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 me. Hop. Hop. Güzel. Senden de bir tane. Senden de bir tane. Ah be. Bundan yapamadık. Kârı ya kendini amorti etti. Hiçbir şey değişmedi ya. Elmasımız var. Safirimiz var. Grenamız var. Onyx'imiz var. yüz altmış beş adet korumuz var. yüz altmış beş. Bakalım bundan neler elde edeceğiz. Şöyle hepsini açarak başlayalım. Şöyle bakalım en son hani nelerden çıkmış. yüz altmış beş adet E T P'den, Core'dan, şeyden bu kadar çıkmış. Elde ettiğimiz bu kadar. Hiç yere düşmedi bu arada, onu söyleyeyim. Tamamen çıkanlar bunlar. Daha üste hiç atmadım. Bunlar çıktı. Bir tane elmas deneme hakkım var. At üste. İki kere deneme hakkım varmış. Tık. Ya bu çarın şimdi simya şansı var. Tık. Bu çarın şimdi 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 konuşamadım gene. Bu çarın simya şansı var. <laughs> Simya şansı var dediğime maşallah dediğim iki dakika yaşamıyor ya. Birazcık zararımız var. Ufak tefek birkaç boncuk. Öyle çok değil. Birkaç boncuk ama hiç de önemli değil yani. Dostlar yüz altmış beş tane de bu hesabımızda var. Bunu da açacağız şimdi hepsini. Bakalım bundan kaç tane antika elde edebileceğiz. En son antikaları efsaneviye deneyeceğim. Efsanevide de iki tane elde edebilirsek bir simyadan. Artık onu da <laughs> Mitsi'ye deneriz. Şansımızı deneriz. Bugün biraz şanssız gibiyiz ama olsun. Belki biraz bekler öyle deneriz ama hemen satmayız. Evet dostlar, yani bu bir tane sadece antika yakıt elde ettik. Bir haftanın karı altı won. Tek hesap. Of. Şimdi bir haftalık beş kara, beş I D'deki bir haftalık toplam korlarımızı şöyle hesaplamak istiyorum ilk öncelikle. Toplamda altı yüz yedi adet kor açtık bugün. altı yüz yedi od-, adet kor. Ve elde ettiğimiz ufak tefek şeyleri gösteriyorum. Tık. Tık. Bir tane elde ettik. İşimden yapma, tık sen de geç üste. Tık sen git üste. Tık geçmedi. Sen de git üste.
Bu kadar elde ettik ya. Başka da bir şey yok. Şöyle pazarımızı kurduk. on dört won, üç buçuk won, on dört buçuk, on üç, üç buçuk, iki, iki, üç won civarlarında, dört won'a yakın bu. Bunları da bu şekilde pazara attık. Gayet güzel. Buradan da güzel bir kar etmiş ol-, elde etmiş olduk. Keşke antikadan atmasaydık efsaneviye de. Şuradan mesela, gerçi kafa kafaya geldi ya. Şöyle bakalım hatta. Yakutlar ne kadar? Tamam ya, kar elde etmişiz ki. Kar kar tamam, okey okey. <laughs> Boşuna şey yapmışım, kar ya. Bir elli M kadar kar <laughs> elde etmiş olduk ama olsun, hiç sıkıntı değil. Bela da olsa içeri girmeyi başardık. Şurada birazcık E T P görevimizi tamamlayalım. Bu arada gerçekten şamana göre çok güzel dayanıyor. Şu kask yani ciddi bakar mısınız? Canım düşmüyor yani neredeyse. on blok gerçekten iş yapıyormuş. Bunda bile on blok yok. Az bir eksiğimiz var ama şu gerçekten on blok bayağı iş yapıyormuş burada, onu fark ettim. Şimdi ufak da bir metin kesmeyi denedim ama metin kesmek hak getire. Yanındaki slotları zor kesiyoruz. Tabi bu arada diyebil hani zaten eşyalarımın güzel olmadığını farkındayım ama yani aynı şekilde savaşçı olduğunda kesebiliyorum. Niye bunu kesemedim anlamadım ya. Savaşçımla aynı eşyaları, sadece zırhım farklı savaşçıda. Metinleri daha kolay temizliyoruz. Bir de elimdeki silah benim otuz dört ortalamaydı. Hatta şu anki ortalamasız silahla bile daha güzel temizliyoruz bu metinleri. Anlamadım, bende mi hata <laughs> var? Yanlış bir şey mi yapıyorum bu ninja ve şamanda ama yani savaşçıka bir efektif bir şekilde kullanamıyorum bu silahları. Karakterleri bilemedim. Evet dostlar, yeni bir günden daha merhabalar. Ben korlarımı sat... Aynen kanka, korlarını sattım. <laughs> E, simyalarımızı sattık. Simyalarımızdan ortalama, hatta düz bir fiyat söyleyeyim, not almıştım. yirmi sekiz won gibi para geldi. Şöyle tekrardan pazarımızı göstereyim. Satılmayan birçok eşyamız var. Gaya kesimiz var. Gaya kesimiz hala satılmamış. Bu demir kask hala satılmadı. Sinirlerimi bozmaya başladı. Unutkanlıklarımız vesaire var. Ayı safralarımız var. Bunlar da satılmamış. Paramız yok. Görmüş olduğunuz gibi envanterimizde, hatta üzerimizde iki tanecik şöyle eşya var. <laughs> İki tanecik eşya var. Eşyalarımızı göstereyim. Bir tane dümdüz kendim efsunladım bu arada bunu. Hani şey demeyin bu efsunlar ne diye. beş efsun kendim yaptım ben bunu. Ama herhangi bir efsun gelmeyince sinirlendim, bıraktım böyle. Bir de şöyle bir kalkanımız var. Bu ninjamızı sekseninci seviye doksanıncı seviyeye kastığımız zaman da yani bildiğiniz üzere bağlı efsunlar, arttırma kağıtları vesaire vardı. Bunları attım. Bunları böyle beş efsun yaptım. Ama herhangi bir şey gelmedi. Gelmediği için de ben bunları bir iki won üstüne pazara atacağım satılsın diye.
Evet dostlar, şimdi Jotun'umuza girdik. Wegran dedi ya. Bak. Bir yeni ismim yanlış söyledi. <laughs> Kim topladı bu sandıkları? Sandıklara karıştı sandıklar. Serok karıştırdın sandıkları. <laughs> Gece gölge var bir de. Tanıyorsunuzdur belki kendisini. Çağatay Akman kendisi. Şunu da bir kesebilirsem. Twitch'te yayın açıyor diye söyledim bu arada. Sıkıntı olmuyordur umarım. Çünkü birkaç kere yayınına katıldığımda yayıncı <laughs> fokusu attıklarını gördüm. Yani sinirlendirdiklerini ama olsun. Bizim için güzel bir anı olmuş oldu. Çağatay Akman'la da Jotun girmedik demeyiz. Kaç sandık var? beş geldi. Sandıklarımızı da toplayalım. bir, iki, üç. Serok'cum niye topluyorsun? Ya Serok. Şöyle sandıkları veriyorum ya. Bir şey olmaz. Al. İki bakıcı petini çek. Peti çek kanka. Bana kalmasın ya. Bana kalmasın. Lan Serok. Yok ben almam. İki bakıcı iki jotun herkese vereceğim ben. Herkesin hakkı neyse o. Al kankacığım. Eline sağlık. Eline sağlık diyelim. Tamam, bakacağım videoya zaten. Şimdi beş yapıyor. Şimdicik. Tamam, dağıttık ya. Serok'la bana bir tık eksik vereceğim. Serok'a bir tane jotun verelim. İki tane de Vagje verelim hadi. Sıkıntı yok. Yine kayıttan kontrol edeceğim. Çünkü ya eks, ma- maksat kimsenin hakkı yenmesin ya. Çok da önemli değil yani. Biri bir eksik ama ben eksik zaten. Benim için sıkıntı değil eksik fazla almak. Problem değil. Ama bir tık patladı ya. Evet dostlar, doğumuzla birlikte şimdi pazar alanını açıyorum yanlışlıkla. Razador gireceğiz bir tur. Şöyle geçit biletimizi alalım. Bir on epim vardı. Tamam. Şöyle kalbimizi atalım. Geçit biletimiz var. Bir kanka diyelim. Girelim şöyle Jotun'un şey Razador'umuza. Aklıma Jotun geldi ya. Aklımda kaldı o Jotun benim. Bu çok moralim bozuldu. Birazcık keyfim kaçtı ama yapacak bir şey yok. Olan oldu artık. Dostlar bu biz metni kestik. Ama görev bitmedi.
Nasıl olacak bu? Nasıl olacak bu? Kardeş. Ha, nasıl olacak bu? Nasıl oldu bu ya? Canlandı. Cehennem ateşini, metnini kül edin diyor. Tamam. Metni bitirdik. Metni yok ki metin. Son tur mu peki bu? Bakalım, bir tek şurası var gireceğimiz. Ama onun haricinde burası yok yani. Bakalım, yok. Metin yok yani. Tekrar bakıyoruz. Metin, metin, metin. Dostlar <laughs> kaldık burada. <laughs> Ay şaka gibi. Çok sinirlerim bozuldu. Burada mıydı Metin ya? Dedi ki ejder girelim. <laughs> Kırmızı çocuk dedi ki ejder <laughs> girelim dedi. Ben de dedim ki neden olmasın, ejder de gireriz. Tabii ben kesemeyeceğim için çok da şey yapmıyorum. Zaten hani ben öyle sırf girmek için giriyorum şu anda. Tabii ben kesemiyorum ama yine de girip eğleneceğiz. Mavi ejdere de girmedik demeyiz yine bugün. Ve mavi ejdere de girmedik demem. Şöyle bir girelim, deneyelim nasılmış, nasıl ediliyormuş, neler oluyormuş, neler bitiyormuş. Şöyle bakalım. Yükle. Yükle. Tamam. Yükledim. Aşama oluştur. Aşama oluştur. Evet. Okey. Aşama oluştur. Evet. Bir dakika ya. Gir. Heh, gir demem gerekiyormuş. Tamam. Lider aşama oluşturup girdikten sonra ben de gir demem lazımmış. Tamam. Ve Mavi Ejderha Kalesi'ne girdik. Bu videomuzda da yine bir şeyler deniyoruz. Bakalım. Bir sonraki videoyu direkt Nemere'ye ayıracağım ama burada da bir Mavi Ejderi deneyelim. Kritik delicim kalmamış ya. Kritik delicim yok. Bakar mısınız? Kritik deliciyi basalım. Şunu basalım. Şunu şunu basalım. Şimşeğim var mı? Şimşeklik bir şey. Toprak direnci falan var da gerek yok. Bir bakalım metne kaç K hasar veriyoruz da kesti zaten. Bize gerek kalmadı. altmışlık metinmiş bu. Çok da dert değil kaka ya. <laughs> Çok da dert değil. İnanılmaz ya. Ya inanılmaz kanka. Ejderciğimizin yanına geldik. Ejdere kaç K hasar vuruyorum bakacağım bir saniye. Şunu bilgileri aç. Ejder'e bir K iki K arasında <laughs> vuruyoruz. Çok vuruyormuşuz ya. bir iki K ile keserim ben değil mi bunu? Yaşam basalım arada da. Marka falan kullanmak istemiyorum. Nemere'ye saklıyorum ben her şeyi. Nemere'ye saklıyorum. Nemere'yi deneyeceğim. Nemere'yi de kesersek Doğu'yla Doğu bir şekilde bence Nemere'yi halledebiliriz diye düşünüyorum.
Nemere Dağ metni miydi neydi ya? <laughs> İntikam mıydı? İsmini unuttum valla. Bunu kesmemiz lazım. Hemen böyle yavaş yavaş keserim, benim için dert değil ya. Şu anda deprem oluyor. Deprem oldu. Umarım internetim internetim gitmez ya. İnternet internet giderse patlar çünkü bu da. Yeter, bugün üçüncü patlayışı boss patlayan boss olacak bu. Yok tamam, okey. Geçti deprem. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Problem yok. Problem yok. Durmayın kaçınla diyor. <laughs> Kanka burada turdayız. Nasıl kaçalım? Ve evet. Beran Seto sandıkları düştü. Sandıklarımızı aldık <laughs> yani. Çok da mantıklı bir hareket değil bunu yapmam ama olsun. Şöyle Beran Seto sandıklarımızı alalım. iki, üç demir kutuyu alalım. Kirin ayakkabı eski tahta. İstiridye demir kutu tankaşı. Yang patlattım. Yok, yang patlatamamışız. Şunları alalım. Ejderha pulu, ejderha pulu. Şunları alalım. Çünkü buradan atıyor mu bilmiyorum ben. Atarsa bizi sıkıntı olur. Nasıl çıkacağız bilmiyorum buradan çünkü. Şöyle bir toplayalım. Okey. bir M falan çıkmış. yedi yüz bir M civarlarında. Şimdi sandıkları açacağız. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Videoda aç bakalım ne çıkmış dedi. Videoda aç bakalım ne çıkacak dedi. Teşekkür ediyorum kendisine. Teşekkür ediyorum. Şimdi sandıkları açacağız. İlk öncelikle demir kutuyu açalım. İkisinden de ejderha madalyası mı çıktı gerçekten? Mükemmelsin sen ya. Duygulandık resmen. <laughs> Açalım sandıklarımızı bakalım. İkisinden de mavi inci mi çıktı? Bak bir tane ata at. Bir tane çöp at, razıyım ya. Allah Allah. Ah mavi inci. Efsun nesnesi. Aa Efsun nesnesi de şimdi. İşte mavi inci atacak bu. <laughs> Mavi inci atıyor ya. İnanılmaz. Küre attı.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsun nesnesi çıktı ya. Belki de en önemli şeylerden birisi. Efsun nesnesi. Çok güzel çıktı ya. İlk defa Efsun nesnesi çıkarttım ve tekten çıktı. Bunu fazla açtığımızda böyle sürekli girip Efsun nesnesi çıkartsak güzel olabilir aslında. Efsun nesnelerini harcamayacağım bu arada. Eğer kırmızı çocuğum varsa kırmızı çocuğa atarız. Şey, kırmızı çocuk. Ya böyle isimleriyle söylüyorum. Nick, nickleriyle de umarım alınmıyorlardır. Ben nickle söylemeyi seviyorum. Ben de kendime Wegran denildiğinde mutlu oluyorum mesela. Ve ya da Vego denildiğinde şey yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Alınmıyordur umarım. Ama Efsun nesnesinin çıkması güzel oldu. Kirin ayakkabı vesaire var. Çok da bir eski tahtadan ne çıktı? Bu kaplan mührü mührü. Bunlar var ya çok boş ya. Bilmiyorum bunu ne yapacağım ben mesela. Ne veriyor? yüz yirmi beş savunma veriyormuş. Sarı ne veriyor? Domuz veriyormuş. Beşer dakikalık şeyler bir de bunlar da. Bunların ne olduğunu bilmiyorum ya. Kullanır mıyım onu da bilmiyorum. Neyse, çok fazla sizlerin vaktini çalmayayım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.